Geç kaldık okula, geç kaldık.
Ya.
Anam geç kaldık okula. Allah Ha kızım.
Tamam baba ya. Ya baba saat 5'miş.
Daha ne olacaktı, geç kaldık. Sınıftaki erkeklerle ne yapıyorsun?
Konuşmayacağım.
Tuvaleti sorarlarsa?
Defolun diyeceğim.
Aferin kız. Madem yırtık bu geceden niye söylemiyorsun? He?
Unuttum baba ya.
O telefonu alacağım ben, sokacağım gene seni. O telefonu hadi hadi daha hazır değilsin daha hadi.
Baba uyan. Okula geç kaldım.
Hangi okula? Başlatma okulunu. Ben geleceğim, yokum, hastayım bugün. İshaliyim hocam.
Baba bu ne neşe sabah sabah.
Okullar açılıyor.
İyi de sen niye seviniyorsun?
Senden kurtuluyorum. Şimdi öğretmenler düşünsün. Hadi geç kaldık. Ne yapıyorsun sen?
Allık sürüyorum baba.
Ha. Ver ben süreyim ya.
Ya baba ya tamam.
Ver ver.
Baba geç kalıyoruz, ne yapıyorsun?
Üstünü değiştir kızım, okula gitmeyeceksin.
Niye?
Beni okula aile birliğine almadılar. Ben o okula kızımı göndermem. Bir saniye tekrar edelim. Okul neydi?
Boş.
Anlatılanlar?
Hikaye.
Zeka?
Babadan.
Aferin, devam et.
Baba ne yapıyorsun burada? Okula geç kalıyorum ben.
Kızım ben gelmeyeyim ya. Vallahi bak öğretmenlere yalakalık yapamıyorum ben ya. Fatma Hanım bak arabanızda yer varsa benim kızı da. Sıkışır o. Bagaja da girer. Bagaja koyar. Bak olurmuş olur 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 olur. Bagaj olur. Bu kitaplar niye hala kaplanmadı?
Gerek yok baba ya.
Neden ben sana ne dedim dün?
Baba kimse kaplanmadı.
Ben sana dün ne dedim bu kitaplarla ilgili? Ne dedim ben?